Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün Başkan Ali'yi Hades kaçırdı. Onu kurtarmaya gidiyoruz. Yanımda tam teçhizat Johnny var. Aslında tam teçhizat değilim. Hiçbir şey getirmedim. Olsun Johnny, kendini getirebilmem bile bir mucize. Bugün Başkan Ali'yi kurtaracağız. Duyduğuma göre Hades kaçırmış. Bakalım doğru mu arkadaşlar, göreceğiz. Sizler de şu anda hala ama hala kanalımıza hala abone değilsen dostum abone olmayı sakın ama sakın unutma. Eğer videoyu sonuna kadar izleyip beğenirsen videoyu beğenmeyi unutma. O zaman Ali'yi kurtaralım arkadaşlar. Neticede o bir başkan.
Şimdi başkansın, seni de kurtaralım.
Ola beni neyden kurtaracaksın Johnny? Beni kim kaçırdı?
Ben kaçırdım. Dan dan dan.
Devam arkadaşlar, açıyoruz bakalım. Bunlar da böyle ya. Allah bu ne böyle, bir konuşalım anlaşalım Johnny, gel kapıyı açıp gel.
Geliyorum geliyorum.
Ana bunlarla bir konuşayım, neymiş bunlar? Ah, Hades var orada. Adam kalesine kendi resmini astırmış la. Ula bu ne la? Bunlar ne böyle acaba? Bunlar ne? Oh, aşağı düştü. Ula siz kimsiniz? Deli misiniz? Diye bana saldırıp atlamaya çalışıyor.
Bizler Hades'in büyüleriyiz. Bu kaleyi korumak için yapıldı. Ölümüne burayı koruyacağız.
Ana gelin la o zaman. Gelin, ben de Ali'yi kurtaracağım la. Tamam la, ben de Ali'yi kurtaracağım lan. Alın bakalım sizi güçsüz şeyler, bunlar da böyle. Çoğaldılar arkadaşlar, çoğaldılar. Ulan neredeler ki? Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Çok iyi, çok iyi. Al bakalım. Johnny'la Ender Pearl'ün var mı?
Var, gel vereyim.
Ulan sen gel lan.
Geliyorum tamam. Al bakalım Ender Pearl'ü.
Alacağım, alacağım. O böyle aldım bakalım. Ana dikkat et Johnny, düşme.
Düşmem ben, rahat ol.
Ana hop şöyle atıyorum. Oh, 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 çok çok riskli bir hareketti. Johnny hoş geldin.
Hoş bulduk. Hadi bakalım yeneceğiz bu tahtayı.
Ulan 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 dursana, sen niye dalıyorsun?
Tamam durdum.
Allah deli. Aa bu ne bu ne bu ne bu ne? Hop bunu indirdik. Aha bunlar gidiyor. Aha enayiler. Ha. Hades'in adamları Hades'e gitti. Aa bu ne? Aa, aa, aa bak bak geliyorlar arkadaşlar. Büyü yaptığı için Hades bunlar geliyor valla. Hızlı olmalıyız.
Aynen öyle. Hızlı hızlı.
Fakat neredeyiz biz böyle? Bu ne? Aha, hangisi kötü bir karakterdir mi? Ana, hangisi kötü bir karakterdir? Bakalım şıklara. Ee, burada arkadaşlar Selena var, görmüş olduğunuz gibi. Ulan Selena kötü mü? Neyse Selena'ya arkadaşlar bakacağız. İkinci olarak burada Hades var. Şu tipe bak ya, korkuluk saçıyor resmen.
Tarlalardaki korkuluk mu?
Korkula. Ama korkuluk saçması da iyi. Ulan bu fakirin ne? Fakirin ne işi var? Fakir kötü mü yoksa?
Belki içi kötüdür.
Ana olabilir bak. O zaman Johnny ilk önce fakiri deniyorum. Bir dostumuzu denemek lazım.
Dene bakalım.
Denemeye gidiyorum. Bakalım arkadaşlar fakir kötü mü göreceğiz bakalım. Fakir kötü bir karakter mi, mi değil galiba, yanlış. Evet, yanlış cevap verdiğim çok belliydi.
Ben sana dedim.
Ulan hiçbir şey demedi.
Ama diyormuş gibi yaptım, öyle düşün.
Tamam, bu seferlik öyle düşüneceğim, tamam mı? Bu seferlik böyle. O zaman Sırada tabii ki de arkadaşlar Selena'yı deneyeceğiz. Neden bilmiyor.
Harbi neden Selena'yı denedin? Selena iyi değil miydi?
İyiymiş iyiymiş. Zaten tek Hades kalıyor. Demek ki arkadaşlar buradakilerden sadece Hades kötüymüş. Daha diğerleri iyiymiş. Fakir dostum zaten iyi adam gibi adam. Selena da iyiymiş. O zaman Hades'e gidiyoruz. O Başkan Ali'yi kaçırdığında göstereceğim sana ben. Yürü geliyor mu?
Geliyor.
Ula çekilsene.
Dur dur yolu kapatayım dur.
Allah neden?
E, aradan sıyrılıp geçerim. Adam var orada.
Hangi adam? Ula bu adam mı? Zümrüt bu.
Diğer taraf.
Ha bakayım. Aa, evet adam varmış, tamam artık yok.
Yo hala var, ben varım.
Ula bu ne kadar zorlu bir yer olmaya baş. Allah bunlar ne böyle arkadaşlar, şunları bir indirelim. Hoppala tamamdır. Hepsini pataklayalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Şöyle günlerinizi gösterelim. Ula sen ne? Ula bu ne böyle? Kendimi koruyacağım. Bakın bakın. Bunlar saldırmadığına göre bunlar bilgili bir
Şifreler bizde. Bizi yenmeden kapıyı açamazsın. Aynen öyle. Bizlerden bir tanesinde şifre var. Ve bizi asla yenemeyeceğin için asla Ali'yi kurtaramayacaksın. Arkandan şimdi seni öldüreceğim.
Ne beni mi öldüreceksin? Harbi geliyor. Ol bakalım. Bu ne? Ulan siz de mi bana saldıracaksınız? Alın bakalım. Hepinize gününüzü göstereceğim lan. Gelin bakalım. Şöyle seni dendik. Demek ki şifre sende ezik. Al bakalım. Oh, bu biraz daha güçlü. Tamam. Aha bu ne? Bir kağıt geldi. Bu ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Bak şifre. Şifre bir mi? Ula bunu ben kendimde bulurdum sallasam.
Harbi ya, bu kadar boşa. Boşa boşa gitti la boş.
Al o zaman kağıt sana gibi bu. Bu kağıttan kurtulayım bari. Vallahi arkadaşlar şifre birmiş. O merhaba dostum. Ee, şöyle girsem merhaba. Evet evet al bakalım. Ana baksanız arkadaşlar burada bir sürü böyle Hades'in yaptığı büyülü adamlardan var. Bunları yenmemiz gerekiyor. Sizler bunları yendiğimiz sırada hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bildirimleri videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bak hala kanala abone olmamışsın, videoyu beğenmemişsin. Yoksa Hades sana büyü yapar ha.
Ben de yaparım ben de.
Ula sen ne, ne ala? Arkadaşlar hadi bakalım Başkan Ali'yi kurtaracağız. Başkanımızı kurtaracağız. Ve Kerem Komiser'den ve başkandan ödül alacağız. En iyi kahraman ödülü Süpermen için. Ödül, Süpermen için niye ödül? O zaman örümcek adam için de, de değil benim için olsun o zaman. Hadi bakalım arkadaşlar ve sizin için. Aa, Allah.
Efendim efendim ne oldu?
Allah bilmiyorum ki burada kapı yok. Yanlış yere mi geldik?
Hadi canım.
Kapıyı arıyorum arıyorum bulamıyorum ya. Aa, geldiğimiz yere geri gel. Ya burası tam başka bir yer burası. Ah, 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 hayır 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 hayır. No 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 no. Arkadaşlar hayır hayır Johnny.
Oo burada bayağı bir sıkıntı var.
Harbi sıkıntı var harbi. Ha, tamam yendik Johnny.
Ben de onları arkadan dövecektim, tutacaktım böyle, sen vuracaktın.
Ha öyle mi?
Hey ben yoksa seni kovalamam biliyorum.
Ha biliyorum. Ama şunu da biliyorum. Mermilerim azmış Johnny.
Harbi mi? O zaman mermi tak.
Takıyorum mermileri Johnny'cim. Hadi arkadaşlar o zaman şu parkuru yapalım. Oo Johnny gel bakalım.
Geliyorum bakalım.
Allah baksanıza. Ah duba, duba var bir şey. Ah, Şöyle atlıyorum. Şöyle atladık. Çok güzel ilerliyorum aslında. Müthişiz. Müthişiz. Oo. Ah, burada ne var böyle? Ana buradan çıkmayayım en iyisi. Bir sıkıntı olacak. Adamların olduğu yer en güvenli yerdir arkadaşlar. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Johnny de hala parkur yapıyor.
Evet evet zorlu.
Aha bir tane daha gelmiş. Onu da yendik. Johnny hadi gel.
Geliyorum. E ben geldim sen yoksun.
Nasıl geldin? Aa.
Buradayım ya.
Aa, gö- görmedim. Ulan nasıl ışınlanıyor bu adam ya? Allah Allah bu ne böyle? Ah, hayır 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 hayır. Allah bu ne böyle ya? Nereye geldim ben?
Galiba burası bir çeşit zihin oyun yeri.
Yok bence bu bildiğiniz yol arkadaşlar. Johnny'ye inanmayın, bildiğiniz yol bence bu. Hoppala hoppala hoppala. Aa, bunlar da böyle. Oh, bakalım. Al bakalım al bakalım. Oh, biraz güçlü.
Bizi geçemezsin. Aynen. Ne diyor bunlar? Hadi geçelim bunları yenelim.
Hadi iyi dedin Johnny'cim. İyi dedin. Al bakalım hadi bakalım sizi yenemez miyiz? Al bakalım al bakalım. Allah çok da güçlüler. Arkadaşlar daha deyin ki buradakiler bir tane bıçak darbesi mahvoldu ama bunlar dört beş mermiye geçmiyorlar ya. Neyse hadi bakalım şöyle atlayalım. Hoppala atladım. Hoppala atladım. Hoppala seni de yendik bakalım. Sırada parkur var. Johnny en sevdiğin yer.
Aynen.
Vallahi Johnny'nin en sevdiği yeri ben yapacağım galiba. Hoppala. Arkamdasın değil mi?
Arkandayım her zaman.
Eyvallah eyvallah. Hoppala. Arkadaşlar Johnny profesyonel bir adamsın değil mi?
Aynen profesyonelimdir ve arkandayımdır.
Ula tamam gel hadi gel.
Geliyorum.
Şuraya atlayacağım bakalım. Merdivenleri atlayabildim mi? Atladım bakalım. Aa bu ne böyle? Allah bunlar ne böyle arkadaşlar? Allah çok korkunçlar. Johnny çabuk gel.
Geliyorum geldim.
Alın bakalım sizleri yeneceğim. Alın bakalım. Oh, Allah çok korkuyorum ara sıra.
Neden? Benden mi?
Yok lan. Göremediğim şey. Gerçi görüyorum siyah yani onlar da arkadaşlar. Al bakalım al bakalım al bakalım. Vallahi geliyor geliyor geliyor. Hoppala tamamdır. Hoppala aşağı düşürdük bunları da. Şimdi bir tane daha parkur çıktı.
Daha demin olayı kimse görmedi. Bence gördüler. <laughs>
Ul. Devam edelim arkadaşlar, o zaman parkuru yapalım hadi bakalım. Ula topun ne işi var burada la? Deliye bak benim için düştü galiba.
Bence benim için düştü. Benim karizmamı gördü.
Alan.
Ben vardım.
Ulan yine mi vardın? Alan. Ulan Allah bakalım dikkatli olalım arkadaşlar. Etrafımızda olabilir derken varmış zaten. Bakalım tuzak kuruyorlar mıymış? Al bakalım al bakalım. Al bakalım. Ay, hayır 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 bir dakika bir dakika al bakalım. Böyle yeneceğiz sizi. Aha orada biri var galiba. Hades arkadaşlar al bakalım. Aha Johnny sen nasıl geldin?
Geldim işte, yaptım parkuru. İnanmıyor musun?
Bence inanmıyorum. Yapabildim mi?
Yaptım tabii.
İyi madem hadi o zaman Hades'e gidelim ve Başkan Ali'yi kurtaralım. Hop dikkatli olalım arkadaşlar bakın. Hoppala atladık. Tamam zıplamadık. Atladık zıplamadık. Çünkü arkadaşlar bu slime'lar bizi zıplatıyor ve aşağıya düşürüyorlar. Hoppala. Tamamdır. Hoppala. Hayır hayır hayır. Oh, oh, tamam dur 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 zıplamayalım. Hop slime'ları alalım yerine koyalım. Tamamdır. Şöyle al bakalım gününü gör bakalım adamım.
Şöyle zıpladım. Çok güzel. Aa, çok zıplama, çok zıplama. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Hoppala. Al bakalım gününü gör. Sen de gününü gör bakalım. Hoppala, tamamdır, çok iyi.
Buraya giremezsin. Lordumuz Hades'in yanına gelemeyeceksin. Seni durduracağız.
Öyle mi paşam, öyle mi? Geldim mi görürsün. Senin için özellikle pompalıyı fullediyorum. Şöyle zıpladık mı olur. Alın bakalım. Gününüzü göstereyim size de. Alın bakalım da alın bakalım. Sizler kimsiniz lan? Hayır hayır. Ay. Oh, tamam tamam, tırmandık tırmandık. Hoppala. Alın bakalım, alın bakalım. Gününüzü göstereceğim. Hepinize gününüzü göstereceğim. Alın bakalım. Lan lan bu ne böyle, bu ne böyle, bu ne böyle. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Hayır hayır hayır. Hayır. Alın bakalım, alın bakalım. Al bakalım gününü göstereceğim. Ne oldu Hades, geldim buraya. Johnny.
Geliyor. Bu kadar eğlendiğimiz yeter artık. Bu adam benim kötü büyülü adamlarımı geçmiş olabilirsin. Güçlüleri de var, güçsüzleri de. Fakat benden daha fazlasını yenebilecek misin? Armara minda. Mandara kötü vara. Hadi bakalım şimdi gel. Adamlarım. Hepiniz saldırmak için bekleyin. Seni mahvedeceğiz. Kötülüğü hakim kılacağız.
Görüyor musun?
Evet. Valla ben kaçıyorum.
Ana kaçma.
Tamam buradayım. Beraber gidecek gideceksek.
Ama bu zaman hepsini yenebilir miyim?
Bir dene yazın belki.
O zaman deneyim. Lan biz korkmayız arkadaşlar. Şu an herkes güçlenmem için kanala abone olsun ve videoyu beğensin. Hadi bakalım güçleneceğiz. Abone geliyor, evet evet, videoyu da beğendiniz. O zaman beni koruyan birileri var. O da sizlersiniz. Alın bakalım, alın bakalım, hepinizi yeneceğim la. Hepinizi yeneceğim. Alın bakalım, alın bakalım, hepinizi yeneceğim, yeneceğim, yeneceğim.
Adamlarım saldırın, öldürün onu, gebertin.
Beni gebertemeyeceksiniz. Beni gebertemeyeceksiniz. Beni gebertemeyeceksiniz. Alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım. Hepinize var ya gününüzü göstereceğim la. Allah arkadaşlar çok güçlüler. Baksanız arkadaşlar, sizler kanala abone olup videoyu beğendiğiniz halde böyleler ya. Gelin bakalım lan, gelin bakalım arkadaşlar, güçlüler. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Pompalının gücünü göstereceğim lan size. Hepinizi yeneceğim, hepinizi yeneceğim lan. Al bakalım, al bakalım. Şöyle günlerinizi göstereyim de gününüzü görün bakalım. Çok güçlüler, çok güçlüler. Aa, hayır hayır hayır. Başkan Ali kurtaracağım seni.
Ulan ne yapıyorsun? Dönüyor, niye dönüyor?
Ulan ben kaçmak için dönüyorum. Ay vallahi geliyor. Gelin bakalım. Hadi siz gel bakalım, sen de gel, hepiniz gelin. Ulan biraz fazla mı oldu ki acaba?
Galiba biraz fazla oldu.
Arkadaşlar şu an acayip derecede güçlüler. Ama bizler de güçlüyüz. Merak etmeyin dostlarım. Hepsini yeneceğiz. Hepsini pataklayacağız. Hiç merak etmeyin. Baba baba ulan siz niye dikiliyorsunuz lan? Siz niye dikiliyorsunuz? Alın bakalım la. Baba pusu kuruyor, pusu kuruyor, pusu kurma la. Pusu kurma. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Şöyle günlerini gösterelim bunların. Bu güzel günlerini göstereyim la. Hepinizin gününüzü göstereceğim. Vallahi bunları döndürüyorum. Geliyorum. Ula gelebilirsem geliyorum tabii ki de. Al bakalım, al bakalım. Vallahi billahi sana Gününü göstereceğim. Al bakalım Hades, beraber kaldık. Ya bakalım seni de var ya o alevin içine geri göndereceğim. Hapis oldun, alevin içine geri göndereceğim seni. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Haha ne oldu?
Hayır, yanıyorum ben yanma. Senin yüzünden oraya ışınlanıp seni geberteceğim. Geliyorum, geliyorum, hayır.
Ee, bir sıkıntı var.
Ne var? Ne oldu? Yendin ya hepsini.
Yendim yenmesine de Hades'in e, orada kağıt düştü, lavda yandı. Galiba büyük ihtimal şifre vardı.
Ana ne yapacağız?
Vallahi hadi en son orada bir yazıyordu ya, onu deneyeceğim bari arkadaşlar, başka bir çözüm kalmadı. Bakalım bir mi şifre bir mi? Bakalım deniyorum, şifre bir mi? Hayır değil.
Biz şu anlık güvendeyiz. Başkan Ali'yi koruyoruz. Merak etmeyin Tahdo Bey.
Bir o. Başkanımı koruyorsun. Koruya, bayağı korumuşsun şu an. Görebiliyorum bak şu an. Johnny bir olmadı. Galiba şifreyi bilemeyeceğiz asla. Burada kalacaklar.
O zaman bekle. Bir değilse iki diğer.
Aa, ikiyi deneriz de sen lava atlayıp alsan.
Lava mı atlayayım? Yani yapabilirim aslında ama galiba ölürüm.
Aa doğru. Johnny mantıklı konuştu. O zaman ikiyi deneyelim. Lava atlamasın. Bakalım iki de oluyor mu? Ah ikiymiş la. Bu ne kadar enayi bir Hades. Ana Başkan Ali kurtardı seni. Başkan. Ulan koruma, siz nasıl korumasınız? Nasıl koruyorsunuz?
Biz profesyoneliz. Bunların hepsi planın bir parçasıydı. Sizin gelmenizi bekledik ve onu koruduk o sırada.
En baştan korusaydınız ya kardeşim. Şimdi mi koruyacaklarız diye bunların da ya. Neyse anlamadım git. Ben şehre geri döneyim de birazcık iyilik yapayım. Bu Hades'ten hiçbir şey gelmez ya. Hatta seni de bir ara şehre bekleriz ha. İstersen şehre gelebilirsin. Ben onun başkanıyım.
Allah Ali gelirsem gelirim de. Johnny.
E, ne haber? Yapıştasınız ha?
Ulan!
Neyse arkadaşlar bir ara o zaman Minecraft Parody şehrine de gideriz o zaman. Şu anda arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim o zaman. Sizler görmüş olduğunuz bir kanalımıza abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için güçlenip Hades'i yendik, parçaladık onu. Mahvoldu yani. Onu var ya gününü gösterdik ama arkadaşlar o yok olmuş değil. Kesinlikle geri gelecektir illa ki.
Bu sıraya kadar dikkat edin Ali ve ayrıca korumalarını da değiştir. Bu nasıl?
O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Hoppala ben kaçar.
Ulan nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Ona bindi geliyor. Ana düştü la.
Abrakadabra Johnny. Buradayım.
Neredesin la?
Buradayım burada. Ula.
Galiba Tahdo gitti.
Ula buradayım. Görmüyor musun? Deli adam buradayım la. Bak.
Eee yukarıda mısın?
Ulan sen. Adios amigos.